Manisa Büyükşehir Belediyesi, belediyeler arası bütçe kullanım performanslarının resmi veriler doğrultusunda değerlendirme ve ödüllendirme projesi kapsamında otuz Büyükşehir Belediyesi arasında bütçe performans birincisi oldu. Gelir bütçesi gerçekleşmesi, personel giderleri, gider bütçesi gerçekleşmesi, taşınır ve taşınmaz satış toplam geliri, tahsilatın harcamaya oranı, sermaye ve sermaye transferi toplamı giderleri, mal ve hizmet alım giderleri ile faiz giderlerinin tahsilatı oranı olmak üzere sekiz başlıkta gazete anket uzmanları tarafından yapılan değerlendirmede Manisa Büyükşehir Belediyesi otuz Büyükşehir Belediyesi arasından iki yüz seksen puanla birinci sırada yer aldı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi takip etti. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün öncülüğünde üretken belediyecilik ve mali disiplin anlayışıyla uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından ulusal çaptaki finansal analizlere ve tarafsız kamuoyu araştırmalarına kadar Manisa'nın adını daima zirvede tutan Manisa Büyükşehir Belediyesi söz konusu araştırmayla birlikte başarısını bir kez daha tescillemiş oldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi bütçesinin daha önce de iki bin on beş yılı birincisi, iki bin on altı yılı ikincisi, iki bin on yedi yılı ikincisi, iki bin on sekiz yılı üçüncüsü, iki bin on dokuz yılı beşincisi olduğunu vurgulayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, üretken belediyecilik anlayışıyla Manisa'ya önemli hizmet ve yatırımlar kazandırırken mali disiplin anlayışıyla da kamu kaynaklarını etkin bir şekilde kullanarak Manisalıların emanetine sahip çıktıklarını söyledi. Manisa'nın Büyükşehir Belediyesi olduğu iki bin on dört yılından bu yana kadar her alanda tüm belediyelere örnek olacak projeleri ve çalışmaları hayata geçirdiklerini, şehrin kanayan yarası haline gelmiş sorunları bir bir çözüme kavuşturduklarını ifade eden Başkan Ergün, belediyeciliğin iyi bir ekiple proje yaparak, bütçeyi doğru kullanarak ve vatandaşların gerçek ihtiyacı olan hizmetleri hayata geçirerek etkin bir şekilde yapılacağına inanıyorum. Bu anlayışla iki bin dokuz yılından bu yana bu güzel şehre hizmet ediyoruz. Halkımız da yaptığımız işlerin doğruluğunu görüyor ve bizlere teveccüh gösteriyor. Bu bağlamda bütçede gerçekleştirdiğimiz bu başarı için öncelikle Genel Sekreterlik makamından daire başkanlarına, şube müdürlerine, memurlara ve işçi kardeşlerimize kadar herkese Manisalı hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Bu bir ekip işi, bu başarı ise Manisa'nın başarısı. O açıdan hemşehrilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum diye konuştu. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin mali disiplinin ne kadar güçlü olduğu Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings tarafından yayımlanmış olan bültende iki bin dokuz yılında göreve gelen Başkan Cengiz Ergün'ün ekonomi yönetiminde yapmış olduğu hamlelerin ve sağladığı bütçe disiplininin Manisa Büyükşehir Belediyesi bütçesine olumlu yansıdığını, Ve Büyükşehir Belediyesi'nin ulusal uzun vadeli derecelendirme notu yatırım yapılabilir seviyesinin yüksek not basamağı olan A A olarak iki bin on yedi yılında teyit etmişti. iki bin on yedi yılından günümüze kadar her yıl yapılan Fitch Ratings değerlendirmesinde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin ulusal uzun vadeli kredi derecelendirme notu A A kategorisinde yer alarak temerrüt riskinin düşük olduğu ve finansal yükümlülükleri yerine getirmede yüksek kapasiteye temsil ettiği belirtilmiştir.